Merhaba sevgili öğrenciler. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. İsmim Emrah Çelik. Ardahan Rehberlik Araştırma Merkezi'nde rehberlik öğretmeniyim. Bugün sizlerle LGS yani liselere geçiş sınavı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere ülke olarak bir koronavirüs sürecinden geçiyoruz ve olumlu haberler, iyi haberler aldıkça umutlarımız yeşermeye devam ediyor. İnşallah bu durumu ülke olarak en sağlıklı şekilde atlatacağız. Öncelikle evde kalmanızı ve sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum. Şöyle normal bir süreç olduğunu düşünelim. Normalde biz evde ders çalışırken arkadaşlarımız neler yapıyor, dışarıda eğleniyorlar mı gibi olumsuz düşünceler bizim ders çalışmamızı etkileyebilirdi. Ama şu an öyle bir durum yok. Çünkü herkes evde kalmaya devam ediyor. Hepimizin hedefleri var. Hedeflerimiz doğrultusunda evde kalıp çalışmalarımızı yapalım. Sınav sürecinde ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Buna bakalım. Öncelikle konu eksiğimiz varsa konu eksiklerimizi doğru bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Ders çalışırken bir sözel ders, bir sayısal ders şeklinde çalışmalarımızı yürütürsek bu bizim beynimizi biraz daha az yoracaktır. Konu eksiklerini bitirdikten sonra tekrar yapmak çok çok değerlidir. Bildiğiniz üzere tekrar yapmak konuların, bilgilerin hafızamızda uzun süreli kalması noktasında bize büyük bir fayda sağlayacaktır. Konu eksiklerimizi bitirdik, tekrarlarımızı yaptık. Bu çalışmalar tek başına yeterli midir? Tabii ki değildir. Buradaki en önemli nokta test çözmek. Farklı kaynaklardan farklı tipte testler çözersek bu bizi rakiplerimizi bir adım daha önüne atacaktır ve bizi avantajlı konuma geçirecektir. Sınav tabii ki psikolojik bir süreçtir. Özellikle bu koronavirüs sürecinde ve evde kaldığımız bu günlerde sürekli ders çalışmak sizi yorabilir. Bu anlamda sizin kendinize de özel zaman ayırmanız gerekiyor. Ardahan Ramı sitesine girdiğinizde biz sizler için kitap ve film tavsiyelerinde bulunduk. Ve yine ayrıca bakanlığımızın hazırlamış olduğu etkinlikler var. Bunları sitemizde paylaştık. Bu çalışmaları da yaparsanız sınava daha doğru bir şekilde psikolojik anlamda hazırlık yapmış olursunuz. Koronavirüs sürecinde sınav nasıl olacak şeklinde sorular aklınıza gelebilir ve kaygı yaşayabilirsiniz. Bu noktada çok rahat olabilirsiniz çünkü Milli Eğitim Bakanlığımız her türlü önlemi almaktadır. Öncelikle sınava giriş bilgileriniz e-okul üzerinde açıklanacak. Buradan kontrollerinizi yapabilirsiniz. Her öğrenci kendi okulunda ve başka öğretmenler gözetiminde sınava girecek. Sınava gelirken yanınızda kimlik belgesi, en az 2 adet siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan silgi bulundurmanız gerekiyor.
Sınav sürecinde okullarda kantinler açık olmayacak. Bunun için ihtiyaç duyarsanız yanınızda su, peçete ve dezenfekte ürünleri getirebilirsiniz. Girişte sizler için ve öğretmenler için ücretsiz maske dağıtımı yapılacak ve siz öğrenciler sınavı maskeli şekilde devam ettireceksiniz. Bu noktada benim size şöyle bir önerim var. Özellikle bu sınav hazırlık sürecinde evde deneme sınavlarınızı maskeli şekilde yapabilirsiniz. Bu sizin sınavda daha rahat etmenizi sağlayacaktır. Veliler okul bahçesine alınmayacak ve biz rehber öğretmenler orada olacağız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Milli Eğitim Bakanımızın yapmış olduğu açıklamaya göre sınavımız 20 Haziran'da gerçekleşecek ve sizler sadece 8. sınıfta 1. dönemde görmüş olduğunuz konulardan sorumlu tutulacaksınız. Konuları daha ayrıntılı öğrenmek için Ardahan Ramı sitesini ziyaret ettiğinizde haberler kısmını inceleyebilirsiniz. Konular az olduğu için haliyle özel sorular da fazla olacaktır. Bu noktada sizin farklı kaynaklardan farklı çeşitli sorular çözmeniz büyük bir avantajınıza olacaktır. Birinci oturum saat 9.30'da başlayacak ve sizlerin saat 9'da sınav yerinde hazır bulunmanız gerekiyor. Birinci oturumda Türkçeden 20, İnkılap tarihinden 10, din kültüründen 10 ve İngilizceden 10 olmak üzere toplamda 50 sorunuz olacak ve 75 dakikalık bir süreniz olacak. Birinci oturum bittikten sonra 45 dakikalık bir ara verilecek. Siz de isterseniz sosyal mesafeye uymak şartıyla öğretmenlerinizin eşliğinde bahçeye çıkabileceksiniz ve hava alabileceksiniz. İkinci oturum saat 11.30'da başlayacak. Matematikte 20, fen bilimlerinde 20 olmak üzere toplamda 40 sorunuz ve 80 dakikalık bir süreniz olacak. Ayrıca sınavda 3 yanlış bir doğruyu götürecek. Sınav sonrasında yerleşme nasıl olacak? Öncelikle şunu ifade etmeliyim. Biz rehber öğretmen olarak tercih süresince sizlerin yanınızda olacağız ve tercihleri birlikte yapacağız. Sınav sonrasında iki tür yerleştirme olacak. Yerel yerleştirme dediğimiz adrese dayalı sistem ile merkezi yerleştirme dediğimiz sınav puanına göre bir yerleştirme gerçekleşecek. Yerel yerleştirmede sırasıyla ikametgah adresleri, ortaokulla bulunmuşluk düzeyi, tercih önceliği, okul başarı puanı, devam, devamsızlık ve yaş kriterlerine bakılacak. Merkez yerleştirmede ise öğrenci sınavda almış olduğu puana göre bir yerleştirme türüdür. Ve merkez yerleştirme sınavlı öğrenci alan okul arasından yapılabilecek.
Her sene bakanlığımız sınavlı öğrenci alan okulları açıklıyor. Bu sene ilimizde sınavlı öğrenci alacak okullar şu şekildedir. Rekabet Kurum Fen Lisesi, Yunus Emre Anadolu Lisesi, Salim Dursunoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi, Şehit Er Serhat Şanlı Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi, Şehit Türkmen Tekin Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi, Göle Bedirhan Bey Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Göle Nilüfer Sosyal Bilimler Lisesi. Öğrenciler merkezi sınav puanı ile, yere yerleştirme ile ve pansiyonlu okullar olmak üzere toplamda 3 grupta tercih yapabilecekler. Sınava girmeyen öğrenciler ise sadece yere yerleştirme ve pansiyonlu okullardan tercihlerini yapabilecekler. Şimdiden sınava girecek öğrencilere başarılar diliyorum. Sınavla ilgili bilgileri Instagram adresimizden takip edebilirsiniz. Evde kalın, sağlıcakla kalın, iyi çalışmalar.